Raperin koş koş.
Heh.
Kırık arkadaşlar, bu da benim gibi. Ama hiçbir tane kuş korkmadı. <laughs> Buranın kuşları insandan korkmuyor baksana.
Biraz Memo dekoltem açılmış olabilir.
<laughs> Buranın kuşları korkmuyor baksana.
Buranın insanları korkuyor bence.
Evet, bura Esenyurt.
Burası Esenler, burası Bağcılar, welcome to cehennem. Bak bir tane bak mesela. Aa, bana açtı sandım kollarını, gördün mü? Bana açmamış meğerse.
<laughs>
Nerede dördüncü günüm?
Esenler'de dördüncü günü kombini böyle. <laughs> Aç karnımızı doyurmaya geldik.
Kahvaltı yapmaya geldik.
Evet.
Öyle söyleyeyim. Benim her zaman devamlı geldiğim bir kafe.
Sonra ne yapacağız?
Sonra bizi biraz önce kaçtığım çocuk vardı, kankam. Onun dükkanına gideceğiz. Tırnaklarımı yapacaklar.
Dükkandan bir şeyler gasp etsene.
Gasp edeyim. Neden gasp ediyorum peki?
He, ne bileyim.
Gaspçı mıyım ben?
Değilsin de.
<laughs> Gaspın yatarı kaç sene?
Çok. <laughs> Bilenler yoruma yazar bence.
<laughs> O yüzden biraz sıkıntı olabilir.
Hey, sen yeni dövme mi yaptırdın?
Gaspın yatarı çok. Aa, dövmecime gidelim.
Otursana.
Şunu tamamlatalım.
Gel otur.
Doğru. Ben unuttum onu. Para verdim lan o kadar, gidip tamamlasın bari. Şortusu kalmış kanka.
Evet.
Bitirsinler. Hakkıdır.
Anlıyorum. 88 dövmenin arasından bitmeyen dövmem var, onu yaptıralım.
<laughs>
Allah, aile var, aile, aile.
Bana ne ya aileden? Bana ne? Ben tek başıma bir orduyum.
Tek başına bir sülaleyiz. Ayakta kaldım.
<laughs> Acı sos, acı sos. Ne varsa Allah aşkına bana limon limon.
Evet, sabah kahvaltısında acıyı çok yiyor arkadaşlar.
Sabah kahvaltısında mı sadece? Ben acısız yemek yemeyi sevmiyorum.
Her şeyde, her öğünde.
Acısız tatlı yemeği bile sevmiyorum. Düşünün yani.
Dövmelere bakın arkadaşlar.
O kadar detaylı gösterme ya. Dudağım yara olmuş bak.
Ne oldu Doğan'a?
Renklendirme yaptım, şurada yara oldu. Geçmedi daha, onun geçmesini bekliyorum.
Başka bir şeyden yara değil değil mi? Dövmeden yara. Renklendirmeden yara. <laughs>
Yok, başka bir şeyden değil. Yok kanka yok asla.
Yapma öyle şeyler.
Ne işim olur öyle şeylerle?
<laughs> Sen iyi aile şeyisin, kadınısın değil mi?
Evet, evimden çıkmayan, sizin yüzünüzden buralara sürüklenen.
Evet. Gezmek bilmeyen.
Parfümün markası bu. Ayrıca herkes çok soruyordu. Met'ten alıyorum. Oh. Üstüne tanımıyorum parfümü. Çok seksi diyorlar.
Koklu mu? Oo. <coughs> Evet. <coughs> Güzel güzel.
Bilerek öksürüyor çocuk.
<laughs> Güzel güzel.
Bilerek öksürüyor.
Tam bir <laughs> güzel koku.
Kürdiş oldu.
Kurdish Power Parfüm Style.
Hadi lan. Bu da benim kirpik fırçam. Genelleme şöyle yapıyoruz. Tarıyoruz o kirpikleri. Bak döküldü bir tane. Gördün mü? Bak bir tane döküldü bak. Gitti, kurban ettim.
Evet.
Kirpik yaptırmayın arkadaşlar. <laughs> Boşuna para veriyorsunuz.
Bence de yaptırmayın.
Buradan kızlara bir tavsiye verir misin? Bu kirpik yaptıran, kaş yaptıran, tırnak yaptıran boş boş para mı sence?
Gerçekten böyle şeylere kendinizi alıştırmayın. Çok saçma. Boş para.
Değil mi?
Evet.
Allah zaten vermiş tırnağı, kaşı, gözü, kirpiği.
Biz kadınlar hiçbir şeyden memnun olmuyoruz.
Evet.
Allah bize kirpik vermiş diyoruz, tekrar ipek kirpik yaptırıyoruz.
Dükkandan vayı iniyor galiba, seslere bak. <laughs> Ruhlar basıyor. <laughs> Şeytanlar basıyor.
Bu da dudağımdaki yara için, uçuk için.
Ne o? Şey mi? Yumuşatıcı mı?
Uçuk için, uçuk kremi bu. Dudak için uçuk kremi. Şöyle süreyim.
Birazdan daha farklı şeyler görebilirsiniz arkadaşlar. Biz bir ayılalım, kendimize gelelim, kahvaltımızı yapalım. Daha enerjik geliyoruz ve farklı şeyler olacak.
Bye.
Görüşürüz. <laughs> Şu an ne yapıyorsun acaba?
Göz damlamı da damlatıyorum.
Sağlık için.
Sağlık için, bunun sağlık için olduğunu herkes çok iyi bilir.
<laughs> İzmir'e ne zaman dönüyoruz ya? Ben çok sıkıldım İstanbul'da.
<laughs> Bugün döneriz kanka istiyorsan ya da yarın döneriz. Bir işin yoksa dönelim kanka.
Kafa nereye, biz oraya. A, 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 a.
Gidelim mi Mersin'e?
Ne yapacağız orada?
Kanka Mersin'i çok merak ediyorum. Gidelim mi? Hadi basıp basıp gidelim amına koyayım.
Gidelim Mersin'e gidelim.
Ama çok uzak. 10 saat, 11 saat.
Daha fazla belki buradan. İstanbul'dan daha fazla.
Buradan bilmiyorum da İzmir'den baktığımda 11 saatti. Ama bence gideriz ya. Biz gideriz. Biz gideriz. Biz yaparız. Biz el ele verdik, biz sikemeyeceğimiz adam yok. Yaparız. <laughs> Ne diyorsun orada? En fazla kendime müşteri bulurum. Çalışırım.
Ne müşterisi?
Çalıştık, para kazandık deriz. <laughs> Şakalaşıyorum tabii. Herkes ciddiye alacak. Millet zaten eskort olduğumu sanıyor birader. Yapma.
Ha bak dur dur. Çok güzel bir konuya değindin. Bu soru yorumlarda, ben senin videoların yorumlarına bakıyorum.
Evet kankacığım.
Çok var. Herkes sana ESC ESC yazıyor.
Evet.
İşte ne bileyim şöyle böyle yazıyor.
Evet.
Sen bu yorumlara karşılık bir açıklama yapar mısın şu an?
Ben eskort değilim. ESC'nin anlamı ücretli biriyle görüşme sağlayan kişiler çalışana ESC denir. Yani eskort denir.
Evet.
Ben eskort değilim. Ayrıca videolarımın çekildiği kişi tek kişi, başka kişiyle çekilmedi. Ve evet, eski sevgilimle çekildi onlar ve ben pornocuyum.
Sevgilinle diye biliyorum ben.
Yani porno videosu çeken biriyim. Bir de eski sevgilimle tek çektiğim şey yani. Ben milyonlarca insanla çekmedim.
Değil mi? Herkes...
İkinci bir şahısla bile çekmedim. Sadece tek kişi yani. Herkes onun yüzünü görmediği için farklı farklı insanlar sanıyor ya şimdi genel olarak.
Evet, evet.
O yüzden dolayı millet beni eskort sanıyor. Ama kıyamam ben onlara. Havlayıp havlayıp dururlar. Yapacak bir şey yok.
Onlar arkadan
Havlarlar bak.
Dedim ki her şey bende var, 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 var.
Dedim ki her şey bende var, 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 var.
Duydunuz, Raperin sadece bir tane erkek arkadaşı ya. Eski sevgilisiyle videolarını çekiyor. Çekiyormuş. Hani. Bir de şöyle bir bilgi vereyim. Biz seninle daha önce Reels videoları yaptık ya, paylaştık ya.
Evet.
Hep insanlar şey yapıyor. Hani beni mutlu etmek için bir şey yap diye sana soruyorum ya. Finalde seninle bir şeyler yaşadığımı düşünüyorlar.
Hayır.
Biz Raperin'le çok iyi arkadaşız.
Kardeş.
Kankalıktan daha öte böyle. Her şey, her bokun bizi biliriz mesela. O beni bilir, ben onu bilirim.
Evet.
Giderim kalırım onda. Zaten yalnız yaşamıyor. Yani tek başına yaşamıyor.
Rahat bırakmıyorlar beni.
Ha, evde hep bir arkadaşları, dostları falan beraber yaşadığı insanlar var. Gayet makara tukara takılıyoruz.
Hayatı yaşıyoruz. Her şey bu değil.
Bu kız...
Sizin gözünüzde her şey bu.
Evet.
Çünkü. Anladın mı? Aslında biz kötü değiliz. Sizin içiniz kötü.
İnsanlar fesat düşünüyor bence.
Şu işleri kötü. Her şeyi seks olarak algılıyorlar.
Evet.
Anladın mı? Pornografi olarak algılıyorlar.
O yüzden buradan benim de flörtleşmeye yönelik konuştuğum kız arkadaşlarıma bak bu videodan örnek olsun. Çünkü bana direkt diyorlar.
Kız arkadaşlarım var. Bir de çoğu da
Direkt bana diyorlar ki bu videodan dolayı falan filan seninle konuşmak istemiyoruz diyorlar.
ne alaka ya?
Seninle video çekiyoruz, devamında diyorlar sen bir şey yaşamışsın diyorum. Alakası yok arkadaşlar. Bak ya, yüzü burada bak dövmeli mövmeli.
Ne kadar saçma kelimeler. Öyle diyen kadınla zaten işin olması kanka.
İşte ben de siliyorum, işte ben de kapatıyorum konuyu.
Cahilce bir düşünce yani, anladın mı? Bence bu düşüncelere girmeyin. Kızlar kendinizi küçük düşürüyorsunuz. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Böyle şeyler yapmayın. Erkeğinize güvenin. Anladınız mı?
Aynen. <laughs> Öyle arkadaşlar. Hani biz de kendi işimizdeyiz, gücümüzdeyiz. Yani. Şöyle bir kahvaltı geldi. Güzel görünüyor. Ne yiyorsun?
Armut.
Armut mu? Peki menemeni soğanlı mı soğansız mı?
Soğanlı.
Peki domatesi kabuklu mu kabuksuz mu?
Kabuklu.
Kabuklu değil mi? Zaten menemeni <laughs> kabuksuz domatesle yiyen erkek gay erkektir bence. <laughs> Ve soğansız yiyen gaydir. <laughs>
Doğru lan, şöyle düşünmemiştim.
Bence öyle. Sence? O zaman <laughs>
Bak bu da kabuksuz. <laughs>
o zaman bize afiyet.
Serkan Bey, sizin de söylemek istediğiniz bir şeyler varsa ekleyebilirsiniz tabii ki de.
Ben psikolog Raperin Yılmaz'a gelmiştim ama yanlış gelmişim galiba.
Ben psikolog tabii ki canım, psikolog
Özel hizmetiniz var mı? Ben psikolog desteği almak istiyorum.
tabii ki de var. Benimle özel olarak görüşmek isteyenlerle de görüşme sağlıyorum psikolog olarak.
Nasıl sağlanıyor bu görüşmeler?
Terapi veriyorum insanlara.
Evet.
Özellikle erkeklere mevcut olarak terapi sağlıyorum. Özel görüşme sağlıyorum tabii ki de. Geldikleri zaman benimle de görüşebilirler.
Anlıyorum.
<laughs>
Evet, özel görüşmeleri sağlıyorsun.
Pardon, özel görüşmelerim sağlanıyor. <laughs>
<laughs> Şimdi ne tarafa gidiyoruz? Beylikdüzü tarafına geçiyoruz. Orada da iki tane kız arkadaşım var. Onlarla da iki bölüm farklı şeyler çekeceğim. Raperin tırnak yaptırdı kendisi gibi görüyorsunuz.
Olmadı mı?
<laughs> Kendin gibi değişik tırnak yaptırmışsın.
Aşağıya adresi bırak da bari nerede yaptırdıklarımı görsünler.
Neredeyiz?
İstanbul Esenler Meydan'dayız. Hemen caminin sol tarafında Ön As diye bir dükkanımız var.
Boyu kadar tırnağı oldu. <laughs> Ya bak kadrana sığmıyorum görüyor musun? Bak seni kameraya göstermek için benim kafam yok oluyor.
Ya sıçarım seni kadranına.
Bakar mısın bak. Bak göğüs hizamdasın. Şöyle tutacağım. Bu da çok yüksek. Neyse ha burada araba gel. Bu tarafta herhalde.
O değil. Daha var. Aşağıya İleride şöyle döneceğiz öyle.
İleride mi? Aynen.
Kalemim nerede? Kalemimi göremedim ben şu an.
Şöyle buyurun.
Teşekkür ederiz. Randevu defterini hemen getirir misin Batur?
Tabii efendim. Başka bir isteğiniz var mı?
Hayır.
Senin Allah belanı.
Biz şimdi neredeyiz biliyor musunuz arkadaşlar? Açayım mı?
Ha kilitlemişler.
Belki yukarıda kalmış.
Ha o zaman 18 kat çıkacağız merdivenle. Çık bakayım. Allah'ım yarabbim. Bu nasıl <laughs> hareket böyle? Arkadaşlar ben ilk kez Kürt düğününe geldim. Hani ayrımcılık olarak bakmayalım. İlk kez böyle bir ortamdayım. <laughs> Raperin sağ olsun.
Biz Kürt olduğumuz için böyle şeylere alışığız.
Vallahi arkadaşlar çok güzel. Herkes böyle ama şu an bence bir düğünün en güzel şeyi olacak. Bedavadan çerez geliyor ya. Düğünün en güzel bir sahnesi o. <laughs> Geldi arkadaşlar, geliyor bak dayı orada. Vatan gülüşü. Eyvallah. Çok sağ olsun abi. Arkadaşlar. Yeriz. Sever misin?
Severim.
Kardeşim bir şey söylemek ister misin? Çok eğleniyoruz. Peki benim düğün kombinim nasıl? Eşofman takımı. Kanka ben sana söyleyeyim mi? Yeni trend. Bilmiyorum, haberin yok mu? Sadomaso diyorlar. <laughs>
Elini öp lan. Elini öp. Kürdiş problem.
Rapo. Vallahi Gece gece düğünden sonra kelle paça ortamına geldik. Şu mezeler masaya geliyorsa arkadaşlar bilin ki bence çorbaları güzeldir. Sence?
<laughs> Güzel güzel, ben de çok içiyorum burada.
Bakacağız.
Her mekan çıkışı mesela biz arkadaşlarla kulübe falan gidiyoruz. Kulüpten sonra hep buradayız yani. <laughs>
Aa. <laughs> Bakacağız. Sarımsaklı mı sarımsaksız mı?
Sarımsaksız.
Sarımsaksız çorba.
Evet. Ben kullanmıyorum şu an sarımsak.
Bence sarımsak.
Hı hı. Kokudan nefret ederim.
Yani bu sert görüntünün arkasında elit bir hanımefendi olduğunu şu an öğreniyoruz.
Var, karşımdakini düşünmem lazım. <laughs>
Vay. Demek düşünüyorsun karşındakini.
Düşünüyorum ama onlar öküz olduğu için düşünmüyorlar.
Peki mezeleri çorba gelmeden önce mi bitirirsin yoksa?
Yani ilk önceden.
Ben <laughs> de.
Çorba geldi.
Bakalım şimdi çorba nasıl bir şey arkadaşlar. Çok
Acılı.
İlaç, ilaç, ilaç. Şöyle bir ilaç dedi ustamız, bakalım.
Grip olmadan önce dedim hemen. <laughs>
Bakacağız. İlk kez deniyorum, bakalım. İnşallah ölmeyiz. <laughs>
Dene bakayım nasıl tadı kanka. Raperinle bir gün geçirmek.
Acı mı bu?
Acılı. Çok güzel ama biliyor musun, hasta olmazsın bunu içtikten sonra.
Güzel ama tadı.
Bütün ciğerlerin yanıyor çünkü otomatik.
Perin, kendinle ilgili insanların bilmediği bir özelliğini söyler misin?
Kendimle ilgili insanların bilmediğim bir özellik.
Evet.
Ay ne bileyim, ben bile aklıma gelmiyor resmen. Nasıl söyleyeyim ki şimdi sana?
Niye, bir şey gelir illaki ya.
<laughs>
Başkan selamünaleyküm. Ya ben bunu sanki bir yerden tanıyorum ablayı. Doğru mu?
Doğrudur.
Vallahi seni çıkartamıyorum da.
Doğrudur.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. <laughs>
<laughs> Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İşte bilmediğim bir özellik. <laughs> Hep bir çıkartıyorlar.
Nasıl bir şey oldu ya, bu soru oldu.
<laughs>
<laughs> Ben seni tanıyorum da. Devam yok. Bastı gitti adam. <laughs> Allah'ım ya.
Çok sinirli bir yapıda olduğumdur. Yani kimsenin bilmediği özellik, normalde insanlar egolu falan sanıyor da öyle bir insan değilim. Asla değilim.
Egon yok canım, ona göre sen herkesle konuşuyorsun.
Çok samimi, çok eğlenceliyim. Çok sakin bir insanım ama çok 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 sinirli bir yapım var. Sinir hastası da denilebilir yani bence.
Agresif.
Çok agresifim evet. O konu doğru.
Peki dövmeler lens mi? <laughs>
<laughs> Lens. <laughs>
Kaç dövmen var?
Ne bileyim, nazar değmesin diye hiç saymıyorum ama.
50'den fazla var mı?
Ya şu kaplama olduğu için bilmiyorum.
Evet. Tahmini salla bir şeyler.
Sallıyor bu.
Hapşıracak. <laughs>
Geliyor gidiyor, geliyor gidiyor. Şurada kalıyor şöyle.
Sümüklü arkadaşlar Raperin normalde. Hiç kimsenin bilmediği bir özelliği söyleyeyim mi?
<laughs> Geceleri altıma işiyorum.
Sümüklü.
<laughs>
<laughs>
Kanka ya.
Geceleri yastığa sarılarak mı uyumayı seversin yoksa kendi halinde yastığa sarılmadan mı uyursun?
Kanka ben yatakta uyuyamıyorum. Uyuyan bir insan değilim.
Nerede uyuyorsun?
Yerde uyuyorum ben. <laughs> Kimsenin bilmediği bir özelliğim bu olabilir herhalde.
Yerde uyuyorsun.
Ben öyle sizin sandığınız saraylarda böyle yatakların üstünde uyuyan bir insan değilim. Ben yastığımı yorganımı alır kendimi yere atar uyurum.
Yerde uyuyorsun.
Evet. Biliyorsun zaten, gördün.
Gördüm canım işte sürekli ben bir kerelik falan sanıyordum.
Hayır, ben sürekli yerde uyuyorum. Evde kimse olmasa rağmen yine yerde uyuyorum yani.
O zaman ev vlogunda yerde uyumanı göstereceğiz.
<laughs> Tamam.
Onu da gösterelim.
Çok soğuk hava, üşüdüm. Grip olacağım galiba.
Evet. Hayır. İstanbul'un konuşamadım. İstanbul'un en elit semtlerinden birisi olan Esenler'de şu an mahallede <laughs> oturuyorsun.
Burası Bağcılar, welcome to cehennem. Ta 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 ta. <laughs> Vazgeçme.
Arkadaşlar İstanbul'un semtlerini yorumlara yazın bakalım. En çok hangi semtten bizi izlemişsiniz? Raperinle birlikte beğeniyoruz bütün şeyleri. Biz şu an Esenler'deyiz.
Evet.
Yarın nerede olacağımızı bilmiyoruz ama 5 dakika her yerdeyiz.
Rotam Tekel Shop'un önündeyiz. Esenler Meydanı'nın çıkışında Rotam Tekel Shop. Tekel, Rotam işte ya. Üf, anlayın.
Evet buradayız.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar öyle işte Raperin
Mahalle ortasında oturuyoruz. Ayağımdaki topukluyu göster. Ayağımdaki topukluyu göster.
nasıl topuklu? Bakar mısın abi şuna?
<laughs>
Raperin boyun kaçtı?
Yok.
1.05. 0.5 uç gibi. <laughs> Kısa.
1.61'im canım. Kendinize gelin. Hadsiz boklar.
Evet.
Sanki sanarsın 1.90 dedi de ben şey...
Ben de 1.86 1.80.
Olsun, en azından 1.50 değilim. Kendinize gelin.
Kalk bakayım bir abi. Ayağa kalk, benim yanına kadar duruyorsun. Arkadaşlar.
<laughs> Ama kanka senin şimdi bak gel buraya.
Ne?
Çok güldün ya şimdi ağzına sıçacağım onu, gel buraya. Ha, şimdi şuna bak, şuna bak.
Senden uzunum topuklu halinde. Topuklu halinde senden uzunum.
Ha.
<laughs>
Neredesin? Raperin. Ha buradaymış. <laughs> Ne yapalım?
Nasıl ama yeni yaptım. <laughs>
<laughs> Memnun musun?
Doktorumdan baksana karın kaslarım ama çalışıyorum, yapıyorum bu sporu ya.
Spor yapıyor evet arkadaşlar.
Nasıl?
Ha bilinmedik bir
Karın kasıma bak.
Karın kası göster.
özelliğimizi spor yapıyor.
Sırt göster. Sırt göster.
Bana gerek yok.
Sırt yok.
Onu
<laughs>
Bu kalbim aynı yerde atmıyor senden önce.
Yapıyor arkadaşlar.
Gel buraya bakayım. Bak bizim şimdi bir deli özelliğimiz var. Her an her yerde dans edebiliyoruz. Geceyi güne siler,
Dans, dans, dans.
Dur oğlum ya.
beni senin hasretin tek başına.
Pardon teyze, rahatsız ettik. <laughs>
<laughs>
Hangi şarkı?
<laughs> Poezi.
Hangi şarkı? Seviyor musun Poezi'yi?
<laughs> Kimseler duymasın aman aman. Böyle bakmasın yalan yalan. <laughs> Benimle olmasın.
Aslında sesi güzel de bizim kafamızın güzel olması lazım güzel gelmesi için. <laughs> Kimseler duymasın aman aman. Öyle bakmasın yalan. Öyle bakmasın. <laughs> Buraya edit yapacaklar o video.
Ben. Aa.
Uzun yaşamazsın.
Pardon. <laughs>
Şu aynı keşler gibi içiyor nasıl? <laughs> O nasıl bir...
Aramızda bir tane yakışıklı bey var baksanıza.
Mabel Müptezel Matiz.
Şu yakışıklıyı çekmen lazım. Şu an götü bize dönük olabilir ama. <laughs> Bakar mısınız şu yakışıklıya? Ay götüm.
Ben sendeyim sadece.
<laughs> Götüm. Benimki daha güzel bak. <laughs> Ay bu kadar bu topuklunun üstüne bu Adidas orijinal bu arada kendisi.
Raperin kaç kilosun? Kimse kekolumuzu sorgulamasın.
Kimse kekolumuzu sorgulayamaz. Esenler'deyiz Esenler. <laughs>
<laughs> Esengıl Glass. Yolumuza devam ediyoruz. Bakalım birazdan neler göreceksiniz var ya, kaçırmayın.
Bu kalbim aynı yerde atmıyor senden önce.
<laughs> Söyle.
Aylar önce, yıllar önce. <laughs> Ya götür. Gel içine sok ya.
<laughs>
Kimseler duymasın aman aman. <laughs> Fuzul evin önünden geçiyoruz. Üç tane oturma yerleri var ya, aralarında kabinler oluyor.
Evet. Evet.
Çocuk sabahtan da kafası kalmış böyle. Yani ben öyle yaptım. Hadi içinde kalmasın bir öpücük atayım bari dedim.
Öpücük atıyor. <laughs> Arkadaşlar vallahi öpücüğü yapıştırdı. Bizim araba burada mıydı? Evet burada.
Evet.
Arkadaşlar vallahi güzel kız gördün mü bakılıyor. Sizler bakıyor musunuz bakmıyor musunuz bilmiyorum da Allah sahiplerine bağışlasın.
Bana hiç fark etmiyor canım.
İstanbul vlogumuzun burada sonuna geliyoruz.
<laughs> Arabanın önüne atma videosu.
Daha sonra daha çok videolar gelecek. Raperin Yılmaz ev vlogu gelecek. Ondan sonra Raperin'le bir dünya farklı insanlar var. Onlarla buluşacağız.
İnsanları keşfetmeye beraber çıkacağız. Size çok merak ettiğiniz şeyleri hepsini tek tek sunacağım ve yayında.
Videoyu beğenip evet.
Hepsi ay memem ne güzel gözüküyormuş be.
<laughs> Arkadaşlar bir sonraki videoları kaçırmamak için ne yapıyorsunuz? Kanalımıza abone oluyorsunuz, videoyu beğeniyorsunuz ve sınırsız yorum atıyorsunuz arkadaşlar. Unutmayın, çekiliş de yapacağız. Hediyeler vereceğiz, telefonlar vereceğiz, para ödülleri vereceğiz. Sizleri öpüyoruz. İstanbul vlogumuz burada. Son buldu.